Hasta Nuri Sevgen gibi bu sabah ama.
Yok niye?
Bak ama şimdi ekranlara gelecek Nuri Sevgen papyonlu <laughs> haliyle sabah sabah.
Evet. Evet, bu bu bir bahsin e, neticesi mi?
<laughs>
Nedir? Öyküsünü anlayalım.
Hı hı.
Evet.
Ama e, çok net söylüyorum, Nuri Sevgen'e papyon çok yakıştı. Mikrofonu bir kontrol edecekler. Papyon o kadar e, etkili oldu ki diyelim <laughs> mikrofonu bile <laughs> sanırım etkilemiş gibi görünüyor.
Evet.
Şeref abiyle ben mikrofonu kontrol ederken e, sözü ona bir bırakayım.
Evet.
Yani merkezin yapıp yapmayacağı faiz indirimi e, çok tartışılıyordu ama sanki biraz ya söz vermiştik, artık o mesajı vermiştik, yapalım gibi bir hava oluştu. Ne dersin?
Biraz da üstüne ben rezervlerime o kadar güveniyorum ki bu doları zıplatmam. Biraz da onun getirdiği cesaretle. Ben şahsen iki puan bekliyordum. Piyasada bir buçuk puan beklentisi ağır bastı ortalamada. İki, iki buçuk puan olması işte bak hani denize girdim bak boy veriyorum boğulmadım diye biraz da piyasaya duruma hakimim gösterisini sundu. Bir de sekize indirilmesinin konusunu da çok tartıştık. E, e, senden önce Berfin'le beraber toplantı sayısını.
Toplantı sayısı.
Merkez Bankası'nın açıkçası söz verdiği e, rakamlara eriştirebilmesi için enflasyonu olsun diğer konuları sanıyorum yanına Maliye Bakanı'nı da, yani daha doğrusu bütçe politikalarında alması gerektiğini de bir kez daha görmüş olduk. Merkez Bankası diyor ki ben kararlıyım, cesurum ve açıkçası programımı da yaptım, buna da sadık kalacağım ama galiba beni yalnız bırakmasa ancak başarılı olurum diye bir yaklaşım sezdim ben.
Hı hı. Peki. Nuri Sevgen.
Buyurun efendim.
<laughs>
Evet.
Smoking giymiş gibi oldum ama yakıştı bana ya.
Ee, ya yakıştı bunu.
Valla ben kendim şu anda ekrandan bakıyorum. Gayet beğendim ha.
Şeref abi daha kalın olan vardı. Şöyle.
Yok o, o bayağı penguen de abi ya.
Şöyle vardı papyon. Ee, dedi ki yok ben onu takmayayım.
Bunu da çok beceremedim ama dur bakalım olduğu kadarıyla böyle.
Daha ince böyle nazik olanı taktı. Nuri Sevgen.
Evet, daha zarif, evet.
Şimdi genellikle e, şey papyon ata yakaya takılır.
Hmm.
Tabii tabii yakam o yüzden müsait değil, evet.
Ya, ya, yaka müsait değil, o yüzden rahatsız, rahatsız etmesi gayet doğal ama şu haliyle bir denge var.
Bir denge var diyorsun.
Var var, evet.
Evet evet.
Nuri Sevgen ya sen e, ne diyeyim bıkmadın mı <laughs> bana iddia kaybetmekten?
Bir dakika, bir keresinde sen bana kaybettin.
Ben de taktım.
Hatırlatayım, iki bin on beş yılıydı. Başındaydı o zaman, <laughs> Bloomberg'deydin.
Evet.
Dedik ki sen dedim faiz e, arttıracak dedim. Ben de bu sene mümkün değil arttırmaz demişim, hatırlarsın.
Hmm.
Sen Haziran'da arttıracak dedim. Ben de mümkün değil yıl sonuna kadar arttırmayacak dedim. O yıl arttırmayacak dedim. Haziran'da arttırdı, sen taktın. Hatta videolarını istersen Instagram şu.
Doğrudur.
<laughs> Sonra Aralık'ın gene yirmi ikisinde <laughs> bu sefer de yirmi altısında oldu.
Ama se- senin de var. Evet.
O zaman F E D bana kazık attı. Şimdi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan bana bir kazık geldi, evet, bu anlamda.
Ama çok yakışıyor, onu söyleyeyim bir kez daha.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Sağ